Seni 6 ay sonra ilk kez görüyorum. Ama sanki yıllardır görüşmemişiz gibi. Benim küçük Purvim evlendi. Artık çok büyüdü. Hem yaş olarak hem de sorumlulukların olarak büyümüşsün. Neden kocandan boşanmak istiyorsun? Niye onun yerine Vipul'la evleniyorsun?
Anne, ben istemiyorum. Yüce Tanrı böyle olmasını istiyormuş anne. Virendra beni eşi kabul etmeden önce Tanrı ona ilk eşi olan Sakshi'yi gönderdi. Oysa herkes öldü biliyordu. Bu bütün hayatımı değiştirdi. Anne, o döndükten sonra benim hiçbir şeyim kalmadı. Ne ailem, ne çocuklar. Artık hiçbir şeyim yok anne, hiçbir şeyim. O yüzden ben de Vipul'a evet dedim. Anne, ben Sakshi'ye ailesini ve çocuklarını geri vererek doğrusunu mu yapıyorum?
Senin yaptığın doğrusu canım. Sen her zaman en doğru kararı verdin kızım.
Hey! Zırlamayı kesin. Yeter artık. Beni çok iyi dinleyin. Purvi benim kızım ve ben asla işe yaramaz bir pulla evlendirmem.
Anne, ona artık bir kız olmadığını hatırlatır mısın lütfen? Çünkü o kızını çoktan sattı bile. Parasını da mutlu bir şekilde cebine koydu. Ne oldu? Paranı bitirdin de daha fazlasını mı istemeye geldin?
Purvi, böyle konuşma canım. Ben her zaman babanım. Senin iyiliğin için seni sattım. Seni Virendra ile evlendirmenin nesi yanlıştı? Sana verdiği değer ve saygıyı verecek başka biri var mıydı?
Ve sen bu onurlu aileyle yaşayıp bu işe yaramazla mı evleneceksin? Onunla evlenip hayatını mahvedeceğine fabrikaya mı girecektin? Ne kadar iğrenç olduğunu biliyor musun? Cimri bu, cimri.
Neden baba, neden? Niye Vipul'u herkesin içinde aşağılıyorsun, neden?
Aşağılıyor muyum? Bir sor bakalım aşağılıyor muymuşum? Sor. Onların evlerine evlilik teklifiyle gittiğimizde annenle bana nasıl davranmışlar bir sor bakalım. Bizden ne istediler biliyor musun? Sen neden bir şey demiyorsun? Sen hadi konuşsana. Konuş!
Baban doğru söylüyor canım. Onlara verecek çeyiz paramız yoktu.
Purvi, evet ailem bunu istedi ama benim bunda hiçbir payım yoktu. Hatta beni köye göndermişlerdi haberim olmasın diye. Ben bundan hiç haberdar değildim.
Bakın, Vipul iyi bir çocuktur. Ve neden ailesinin hatası için onu cezalandırıyorsunuz?
Özür dilerim Bayan Sakshi ama bu aile meselemiz. Sizden tek bir ricam var. Lütfen bu meseleyi aile içinde çözmemize izin vermeniz. Lütfen. Purvi sen de eşyalarını topla. Seni yarın eve götürüyorum. Hey! Bana öyle bakma. Yardım et ona. Hadi başlayın.
İlaçlarımı nereye koymuştum? Acaba dolaba mı koydum?
Neden kafanı yastığa koyup uyuyamıyorsun? He? Eğer biri bu parayı görürse biteriz. Anladın mı? Hadi, hadi yardım et.
Bu kadar.
Olamaz. Hiç su kalmamış. Su içmek için mutfağa gitmem gerek. Yoksa rahat bir uyku uyuyamayacağım. Zaten çok gerginim.
Sürekli her şeyi birbirine karıştırıp duruyorsun.
Bu kadar para nereden geldi?
Boş konuşmayı bırak, topla hadi. Ver şunu. İlla burnunu sokacaksın.
Ama bu kadar para nereden geldi?
Kazandım, çalmadım. Damadımız verdi.
Ama nasıl bir iş yaptın ki damadımız bunu verdi?
Düğünü durdurmak için. Bütün bu para düğün dursun diye. Hele bir düğün iptal olsun, bir bu kadar daha verecek. O yüzden bizi alelacele buraya çağırdı. Purvi'nin Vipul'la evlenmesini istemiyor. Şimdi anladın mı? Tamam mı? Hadi şimdi geri koy. Hadi hadi, sürekli öksürüyorsun hadi. Rahatça bir uyku çekemiyorum. Ne diyor öyle bakıyorsun? Hadi yat, yat diyorum. Yat. Işıkları kapat.
Yaptığın doğru değil Virendra. Babamı buraya bilerek çağırıp ona para vererek düğünü durduruyorsun. Bu hiç doğru bir şey değil. Sana yakışmadı Virendra. Sana inanamıyorum. Sen düğünümü durdurmak için nasıl böyle bir şey yaparsın Virendra?
Önüne baksana. Dikkat et. Niye öyle bakıyorsun?
Benim tanıdığım, yalan ve sahtekarlıktan nefret eden Virendra mısın anlamaya çalışıyorum. Hiç kimseye yanlış yapamayacak insan bugün bana nasıl böyle bir şey yapar anlamıyorum. Babama düğünü durdurması için nasıl rüşvet verebilirsin Virendra? Niye böyle bir şey yaptın?
Gerçeği öğrendiğin iyi olmuş Purvi. Seni mutlu görmek istedim. Ve mutluluğun için her şeyi yapabilirim. Bu evlilikte mutlu olmayacağını biliyordum. Bunu sadece ama sadece Sakshi'nin mutluluğu için yapıyorsun. Ben içimdekini söyledim. Şimdi sen içindekini söyle. Eğer benim için değilse bile Tanrı adına yemin et. Ben istemiyorum de o zaman.
Benden sürekli yemin etmemi istemeyi bırak artık. Lütfen Virendra, artık gerçeği görmeye çalış lütfen. Bencilce düşünmekten vazgeç. Virendra, ben Vipul'a aşık oldum. Ve şu anda Vipul'dan daha iyi bir hayat arkadaşı bulamam. Ve ne benimle ne de Vipul'la ilgili bir sorun var. Burada tek sorun benim senden başka birine aşık olmam Virendra. Virendra, Vipul'a aşık olamayacağımı sanıyorsun ama yanılıyorsun. Vipul benim sahip olabileceğim en iyi hayat arkadaşı. Sen değilsin.
Bütün bu dediklerine, bu saçmalıklara inanmıyorum. Eğer ben yanlışsam o zaman beni düzelt. Gözlerimin içine bakarak Vipul'u sevdiğini söyle. Gözlerimin içine bak ve bitir bunu. Hadi söyle. Beni sevmediğini söyle. Onu sevdiğini söyle. Eğer gözlerimin içine bakıp onu sevdiğini söylersen benden böyle bir soruyu bir daha asla duymayacaksın. Hadi gerçek aşkını söyle. Gözlerime bak ve söyle. Bana beni değil, Vipul'u sevdiğini söyle. Hadi. Hadi söyle bana. Söyle. Kimi seviyorsun?
Vipul. Gerçeği duymak istiyordun değil mi? O zaman duyacaksın. Aptal kız gözlerinin içine bakarak sana diyor ki ben Vipul'u seviyorum ve Vipul'la evlenmek istiyorum. Zerdeçal törenimi engelledin ama yarın gün doğumuyla birlikte Vipul'la zerdeçal törenimizle yeni bir hayata başlayacağız Virendra. Onun eşi olacağım.
Böyle bir şeye izin vermeyeceğim. Ama eğer hala bana karşı geliyorsan bakalım Vipul'a nasıl zerdeçal süreceksin. İkimiz de göreceğiz bakalım. İstediğin olacak.
Peki.
Sen hala eşyalarını toparlamadın mı?
Hayır, toplamadım. Ve toplamayacağım da. Çünkü seninle dönmeyeceğim.
Muhtarın eşi oldun diye bana karşı mı geleceksin? Bir şey sakın unutma. Seni zorla bu eve geri ettiğim gibi zorla da alıp götürebilirim. Anladın mı? Hadi benimle gel.
Baba ne yapıyorsun?
Kes sesini.
Baba bırak elimi.
Gel dedim sana, gel buraya.
Bırak dedim baba, bırak.
Hadi.
Baba ne yapıyorsun sen?
Yeter.
Ne yapıyorsun?
Yeter artık, yeter, gel buraya. Kes sesini.
Baba bırak lütfen, elimi bırak.
Kendini evin hanımı mı sandın?
Baba.
Bir de babasına karşı geliyor.
Baba seninle gitmek istemiyorum.
Sana soran olmadı.
Yeter artık amca.
Elimi bırak dedim.
Kes sesini.
Baba lütfen elimi bırak.
Kes sesini, ben senin babanım.
Baba elimi bırak dedim.
Kes dedim.
Yapma baba lütfen. Seninle gelmek istemiyorum.
Ben senin babanım. Anladın mı? Seni burada onunla evlendirmeyeceğim. O kadar yol geldik. Seninle birlikte döneceğiz. Bu işe yaramaz herif. Kızımla evlenmeyecek. Ve boşanma konusunda geri kalan işlemleri köyden halledersin. Hadi gel.
Baba bırak beni,
Gel
Hey hey!
bırak.
dedim sana.
Yeter artık amca. Ya sen Purvi'nin elini bırakırsın ya da ben sana ne yapacağımı bilirim.
Sen kim oluyorsun?
Amca, Purvi'yi buradan zorla alıp götürmene izin vermeyeceğim, tamam mı?
Kızımı istediğim zaman istediğim yere götürürüm, anladın mı? İlk önce terbiyeni takın.
Asıl sen terbiyeni takın. Bütün hayatın boyunca ne eşine ne de kızlarına saygı gösterdin. O yüzden lütfen şimdi bizimle oyun oynama. Sana yalvarıyorum amca, tamam mı? Lütfen karşıma geçip o benim kızım deyip sakın durma. Bir kadının onuruyla oynama. Buna asla izin vermem. Hakaret edip zorla çekiştiremezsin. O yüzden sana söylüyorum. Şimdi ben Purvi'ye hak ettiği saygı ve değeri vereceğim, tamam mı? Son kez Purvi için rica ediyorum amca. Lütfen buradan git. Gitmen en iyisi olacak. Amca lütfen git buradan.
Seni hiçbir işe yaramaz herif. Benimle nasıl böyle konuşur?
Baba, Vipul'a zarar vermek istiyorsan önce benimle yüzleşmelisin. Önce beni öldürmen lazım. Anladın mı? Vipul benim kocam olacak. Ve o benim ilk aşkım. Onun için hayatımı bile feda ederim. O yüzden elini indireceksin baba.
Bugün sonunda Purvi beni ne kadar sevdiğini kanıtladı. Hem de babasının önünde kanıtladı. Artık kimse bizi durduramaz. Artık kimse evliliğimize mani olamaz.
Baba, Vipul'u damadın olarak kabul et ya da etme. Ama o benim için artık kocam sayılır. Ayrıca Sakshi de benim onunla evlenmemi istiyor.
O yüzden olay çıkarmayı bırak ve evine dön lütfen.
Ya geri dönmezsem? Beni buradan kovacak mısın? Buradan seninle birlikte gideceğim. Sen olmadan kimsenin beni buradan kovmaya cesareti yok. Anladın mı?
Hari amca! Bahadur amca! Amca, muhtarın karısı olarak onu bu evden hemen dışarı atmanızı istiyorum.
Sen delirdin mi? Babanı nasıl böyle dışarı atarsın? Şu kıza bir şey söylesene. He?
Hangi baba? Babam benim için beni sattığında ölmüştü. Sen babam değilsin. Ve anne, istediğin kadar kalabilirsin. Annemi o cehenneme göndermeyeceğim. Buna izin veremem. Kızının düğünü için burada kalacak. Onu dışarı çıkarın. Ve lütfen geri dönmediğinden emin olun.
Hata yapıyorsun Purvi, hata yapıyorsun.
Hadi yürü. Yürü. Hadi devam et.
Hey, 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 bırakın, bırakın beni dedim.
Bekleme. Hadi. Hadi.
Büyük bir hata yapıyorsun Purvi, bırakın beni.
Yürü. Yürü dedim.
Babanı buradan göndermiş olabilirsin. Ama zerdeçal törenini yapmanıza engel olacağım.
Bu zerdeçalı Vipul'a süreceğim. Hem de senin önünde. Ne yaparsan yap bu olacak. Durdurabiliyorsan durdur hadi.
Selam Purvi. Bir şey mi var?
Vipul, beni dinle. Bunlar çok önemli. Köy meclisine gitmeleri gerekiyor. Hızlı ol. Başka işler de var. Hemen hallet. Şoför seni bekliyor. Hele bir yola çık, devamını söylerim. Hadi git.
Tamam Bay Virendra. Purvi geliyorum.
Virendra, eğer sen aslansan ben de filim. Ve eğer bir fil bir şeyi kafasına koyduysa aslanı bile yenebilir. Ne olursa olsun bu zerdeçalı Vipul'a süreceğim.
Vipul aslanın pençesinde hapsoldu. Onu kolay kolay bırakmayacağım aptal kız. Elinde zerdeçal öyle bekleyeceksin. Ve ben Virendra Pratap Singh'sem Vipul vaktinde dönmeyecek.
Fil,
Fil, fil, fil, fil, gelip kıyafetimize bakar mısın?
gelip kıyafetimize bakar mısın? Hadi gel.
Ama nereye
Hadi fil gel.
Gel.
gidiyoruz?
Abi beni nereye götürüyorsun? Bay Virendra bunları meclise götür dedi ama köyden...
Evet, köy meclisi bu tarafta. Hanımın bu şekilde olmasını istedi. Bu yoldan gitmemiz gerekiyor dedi. İşte burası, buyurun. Hanımın buraya gelmemizi söylemişti. Evet, hadi.
Evet, Bay Virendra köy meclisine gitmemi söyledi ama Bayan Sakshi şoföre buraya getirmesini istemiş. Hoş geldin saygıdeğer damadımız.
Yaşasın, ben yendim.
Hayır.
Yaşasın. Evet, ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Ben kazandım.
Hayır.
Hayır, ben kazandım.
Çocuklar dinleyin dinleyin.
Hayır, ben kazandım.
Fil sizinle değil miydi? Nerede?
Bilmiyoruz baba. O gideli bayağı vakit geçti. Ben yeneceğim.
Odasında değil, çocuklarla da değil. Aptal kız bir haber vermeden bir anda nereye gitti ki böyle? Başka nereye gidebilir ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.